sekizinci Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yirmi Anka Kuşu Yayınevi. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Anka Yayınları sayfa yirmi Etkinlik. Sizi çamurdan yaratan, sonra ölüm zamanını takdir eden ancak O'dur. Bir de O'nun katında belirlenmiş bir ecel, kıyamet, vardır. En'am Suresi, ikinci ayet. Nerede olursanız olun, sağlam ve tahkim edilmiş kaleler içinde bulunsanız bile ölüm size ulaşacaktır. Nisa Suresi, yetmiş sekizinci ayet. Ecel ve ömür konusunda yukarıdaki ayetlerden ne gibi ilkeler çıkarılabilir? Arkadaşlarınızla değerlendiriniz. Cevap: İnsanın veya herhangi bir canlının eceli, kendisine tayin edilen ömürdür. Ecelin gelmesi ise, tayin edilmiş bulunan ömrün son bulması, yani ölümdür. Sonuç olarak herkes Yaradan'ın kendilerine biçtiği hayatları yaşarlar. sekizinci Sınıf Anka Kuşu Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa yirmi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.